Biri öne çıkıp ona ders vermek istedi. Ama kimse bilmiyordu ki bu zayıf görünüşlü çocuğun bedeninde aslında bir mafya liderinin ruhu vardı. Birkaç gün öncesine kadar Alician okulda sürekli zorbalığa uğrayan, kimsenin ciddiye almadığı bir öğrenciydi. Bir gün artık dayanamadı ve bir üst geçide çıktı. Tam hayatına son verecekken oradan geçen bir mafya babası onu kurtardı. Ama mafya babası Deva gözlerini açtığında bir tuhaflık vardı. Artık kendi bedeninde değildi. Alicia'nın bedenine hapsolmuştu. Ruhları yer değiştirmişti. Kafası karışık bir halde kapıyı açtı ve karşısında kendi adamını buldu. Ama adam onu tanımıyordu ve silah çekmişti. Aynaya baktığında artık başka bir yüzle karşılaştı. Kendi adamları onu tanımıyor, anlattıklarına inanmıyordu. Hatta onu kendi cenaze törenine bile götürdüler. Orada kendi fotoğrafını görünce içindeki öfke patladı. Her şeyi geri almak istedi. Aynı üst geçide çıktı. Belki her şey eskiye döner diye. Ama uyandığında hala Alicia'nın bedenindeydi. Kendi bedeni ise artık bir küpün içinde kül olmuştu. Deva yıkıldı. Artık geri dönüş yoktu. Tam o sırada hiç tanımadığı bir kadın geldi. Yeni babasının sekreteriydi. Kadın ona sert çıktı. "Sen bu dünyaya yük oldun" dedi. Kadın gittikten sonra Diva, Alicia'nın tabletini yüz tanımayla açtı. Günlüğünü okudu. Alicia'nın acı dolu hayatını satır satır öğrendi. İçine büyük bir öfke doldu. Tableti parçaladı ve o anda kararını verdi. Eğer kader beni Alician yaptıysa bu hayatı yeniden yazacağım. Ama bu kez kuralları ben koyacağım. Lise öğrencisi